O zaman yön değiştirelim. Dur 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 yön değiştirelim.
Tamamdır. Biraz daha tamam.
Tamam, şeyleri bağlayın abi.
Şimdi rahatça oturmaya çalış.
Orayı bırakma, sağlam.
Abi aman.
Arkadaşlar ayaklarınıza falan dikkat edin.
Buradan destek Abi.
Hocam sen orayı sen biraz
Şimdi sen kaydıkça yerine
Tamam. Ben, ben burayı alayım.
Tamam yok, oraya bir kişi daha çağıralım.
Geldim.
Abi ben buradayım.
Yere koyalım.
Tutuyorum abi ben de.
Yere koyalım mı? Arkadaşlar bak.
Hazır tutuyoruz. Yani yere indirmeden dur.
Devam edelim.
Sedyeye doğru. Sağlam herkes tutsun. Gelin sedyeye doğru gidelim.
Hocam sol tekerlek sedyeye.
Devam edelim.
Etrafından dönelim.
Ellerinize dikkat edin. Biraz daha, biraz daha. Tamam, tamam.
Dur bir en son bir daha şimdi sağlam bağlayalım.
En son abla.
Burayı biraz gevşetelim. Tekneyi bir tutun arkadaşlar. Sedye bayağı sallanıyor.
Şey, S C'sini alabilirsin. Tamam.
Murat, ellerini göğsünde birleştir. Murat. Abi alkollüyüm ben.
Tamam. Şeyse
Murat Bey T C'nizi söyleyebilir misiniz?
Siz içeriye aldıktan sonra alalım ben. Önce bir içeriye alalım, ben sizi alacağım içeriye.
Bırak. Mehmet bırakma orayı.
Devam et abi.
Bir Ahmet. Bir, iki, üç.
Kaldır.